Agı gı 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 gı. Agı gı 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 gı. Kızım, kızım ne oldu kızım? Kızım, kızım. Böyle yapmayın, çok yanlış. Bebeğinizi ata biner şekilde şu şekilde yatırın. Sonra yavaş bir şekilde şöyle, şöyle üç kere vurun. Sonra neydi? Bebeğinizi şu şekilde yatırın ve ağzının içinde kalan oyuncağın daha fazla e, akciğerini kulağa batıp akciğerini patlatma sebebi yüzünden bebeğinizi sakın şu şekilde düz tutmayın. Yatırın, ambulansı aramam lazım diye panik yapmayın. Bebeğinizi hemen kurtarabilirsiniz. Sonra tekrar ata biner şekilde yapıyoruz. Bebeğin ellerini arkasına alıyorsunuz. Ve bebeğin ellerini şöyle poposuna doğru indiriyoruz. Sonra bebeğin sırtına bir, iki, üç, dört diye vuruyoruz. Sonra küçük bir kalp masajı. Ama şöyle. Bebekler çoğunlukla böyle yaparlar ama yanlış. Küçük, küçük iki parmakla yaptığınızda bebeğiniz öksürmeye başlayacaktır. Öksürmesi iyi bir konu, e, uyarı olduğu için sırtına bir, iki, üç, dört, beş kere vurun. Sonra şu şekilde yatırın ve şurasını bir, iki, üç yapın. Sonra ayaklarını şu şekilde kaldırın ki beynine kan gitsin. Sonra anne kucağında yan bir şekilde yatırmanız. Şöyle yatırmanız. Sonra ambulansı aramanız gerekiyor. Hemen ambulansı arayın ve size ulaşsınlar. Ulaşanlara kadar şu şekilde bebeği böyle tutun. Ambulans geldiğinde bebeği şu şekilde kucağına alacak ve küçük bir operasyon ile bebeğinizin ağzındaki oyuncağı çıkaracaktır. Hemen bunları uygulamanız lazım, yoksa bebeğiniz hayata gözlerini yumabilir.